Merhaba arkadaşlar, Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün düzgün doğrusal hareketi işleyeceğiz. Bitireceğiz, güzelce anlayacağız, grafikleri yorumlayacağız. Diğer videomuzda ise sabit ivmeli hareket deyip hareket konusunu bitirmiş olacağız böylelikle. Ee, çok fazla zaman kaybetmeden direkt konumuza geçiş yapalım diyorum. Evet, düzgün doğrusal hareket nedir ona bakalım. Şimdi arkadaşlar, bir cismin hareketi boyunca hızı değişmiyorsa, bakın hız değişimi yoksa ivme nedir? Sıfırdır değil mi? Evet, cisim hareket ediyor ama hızı değişmiyor. Çünkü hız değişimi neyi veriyordu bize? İvmeyi veriyordu. Peki cismin sahip olduğu harekete ne denir? Düzgün doğrusal hareket denir. Bakın, sabit hızla hareket ediyorsanız yani. Buradaki düzgün kelimesinin hızının büyüklüğünün değişmediğini ifade etmektedir. Düzgün kelimesinin anlamı hızının büyüklüğünün değişmediğini ifade ediyormuş. Peki devam ediyorum. Şimdi bizim bir hareketlimiz olsun. Bakın bu hareketlinin buradaki hızına V dedim. Buradaki hızına da V dedim. Buradaki hızı da V olsun. Buradaki hızı da V olsun. Devam ediyor. Bu V hızıyla hareket ediyor. Peki bu hareketli hızını hiç değiştirmiyorsa, ivmeli hareket yapıyorsa, ivmeli hareket yapmıyorsa pardon. Bu zaman dilimlerinde yani t süre sonunda bu adamın t sürede aldığı yol x kadarsa t sürede aldığımız yol yine ne kadar olacak? X kadar. T sürede aldığımız yol x kadar. T sürede aldığımız yol ne kadar olacak? X kadar olacaktır diyoruz. Peki bunu nasıl anlıyoruz? Bakın şunu biraz büyütelim şöyle daha net yorumlayalım sizle beraber. Şimdi arkadaşlar eğer bizim bunu e, sabit hızlı hareketler için gösterelim. Sabit hızlı harekette de şimdi ben bu arkadaşın hız zaman grafiğini çizeyim. Bakın hız zaman grafiğini çizersem. Şurası V, burası T. Bir saniyede yani T süre sonra bu adamın hızı değişmiyor değil mi? Bakın burası T. iki T, üç T olsun. Şimdi bir T, iki T, üç T aralığında bu adamın hızı hiçbir şekilde değişmiyorsa şurayı hemen düzleyeceğim. Bir saniyenizi alayım. Evet, hızımızı çizersek şu da hız zaman grafiğimiz olur. Bakın hız zaman grafiğini çizmiş olduk. Burası V, burası T sürede bu arkadaşın hızı V, iki T sürede hızımız V, üç T sürede hızımız V. Evet, bu böyle devam ediyor. Sabit hızla hareket ediyor. Peki bakın burayı iyi dinleyin. Önemlidir. Diyoruz ki hız zaman grafiğinin altında kalan alan. Ne demek? Altında kalan alan şuranın alanı mesela bakın. Buranın alanı Nedir arkadaşlar? Bir dikdörtgen var değil mi? Bakın burada. Dikdörtgende bu kenar ile bu kenarı çarparsanız neyi bulursunuz? Bakın ne çıkar buradan? Buranın alanını bulmuş olurum. Ne çıkar? V çarpı T. Ha, ben burada bunu, bu ifadeyi daha öncelerde duymuş olmam gerekiyor. Neydi? X eşittir V çarpı T. Siz bu ifadeyi çok duydunuz arkadaşlar. X eşittir V çarpı T ifadesi aslında sabit hızlı gidenler için kullandığımız bir tane formül. Başka hiçbir formül yok. O zaman V T grafiğinin altında kalan alan size neyi veriyormuş? Aldığınız yolu. Bakın buna X dediğimi düşünün. Peki buranın alanı nedir? Bakın buranın alanı. Bak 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 burası V. Şuranın uzunluğu iki T değil. Bakın buranın uzunluğu T kadardır. O zaman buranın uzunluğunu ne alacaksınız? T alırsanız buranın alanı da yine V çarpı T çıkmaz mı? Bakın buranın alanına bakalım. <clears throat> E burası da yine V çarpı T çıkacak. Evet. Neden? Çünkü bu arkadaşın almış olduğu yol hep ne kadardı? X kadar demiştik değil mi? Sabit hızla hareket ettiği için hep X kadar yol almıyor mu? O zaman sabit hızlı hareketlerde kullanacağımız formül neymiş? X eşittir V çarpı T formülü. Başka bir formül yok. O zaman X eşittir V çarpı T'yi kullanıyorsak ve hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi veriyormuş? Alınan yolu ya da yer değiştirme değerini veriyor ise. E peki ben burada X T grafiğini çizersem ne olur? Ona bakalım. Şurası X olsun. Şurası da T olduğunu düşünün. E peki X T grafiğinde T sürede, iki T sürede, üç T süre sonunda bu arkadaş ne kadar yol alıyor bakalım. T sonunda ne kadar yol aldı? X kadar. Şurası X olsun. Bir T süre sonra ne kadar daha yer değiştirdi? Bir X kadar daha. Başlangıç itibariyle kaç X yer değiştirmiş oldu? iki X. Bir T süre sonra üç X. Bakın nasıl gidiyor? Doğrusal gidiyor değil mi? üç X eşit artıyor. O zaman benim buradaki grafiğimde şöyle olmayacak mı arkadaşlar? Bakın buradaki grafiğimde böyle doğrusal bir grafik olacak. Siz peki burada x eşittir v çarpı t dediniz ya. O zaman siz v'yi bulmak isteseniz ne yapacaksınız? X'i t'ye böleceksiniz. Yani grafiğin eğimini alacaksınız diyor. O zaman şuranın eğimini alırsam bakın şu küçük üçgende eğim neydi? Karşı dik kenar bölü yatay kenar. Burası x, burası t olduğu için x bölü t olmaz mı? V olur. Bakın şuraya mesela ortanca üçgene, şu üçgene bakın. Bakın. Bu kenar ne kadar? iki x. Bu kenar ne kadar? iki t. Oranı ne gelir? Yine x bölü t gelir. Bakın büyük üçgene.
üç x bölü üç t gelir. Oran yine eşit. Neden? Çünkü eğim kimi veriyor? Hızı. Hızımız sabit değil mi? Evet, o zaman her bir aralıkta hızımız sabit olacak. Ya da şuradan da bulabilirsiniz. Bakın şu açıyla paralellik çizerseniz şu açı birbirine eşit. Paralellik çizerseniz bu açı birbirine eşit. E, açılar eşitse eğim eşit. Eğim eşitse hız eşittir diyorum. Peki ivmeyi nasıl bulacağız? Hız değişimimiz var mı? Yok. E, hız değişimimiz olmadığına göre benim ivmem nasıl olur arkadaşlar? Bakın burada. Şurası ivme, burası zaman. Evet, ivmem böyle olacak. Bakın göstereyim. Böyle olacak ivme. Yani ne olacak? Sıfır olacak üç T anına kadar. Değil mi? Çünkü neden? Cismin hız değişimi yok. O zaman buradan şunu öğreniyorum ben. Diyorum ki eğer bunu her zaman yazabilirsiniz ve her zaman doğrudur da. İlerleyen konularda net göreceğiz. X ve A değerleri arasında geçişler yapıyorsanız, bu geçişlerinizde X'ten V'ye geçiyorsanız eğim alacaksınız. V'den A'ya geçiyorsanız da eğim alacaksınız. Ancak A'dan V'ye gidiyorsanız alan alacaksınız. V'den X'e gidiyorsanız da ne almanız gerekiyor? Alan almanız gerekiyor dedik. Bakın yani biz şunu öğrendik burada. Hız zaman grafiğinin eğimi kimi verecek? İvmeyi. Peki alanı kimi verecek? Yer değiştirmeyi. Konum zaman grafiğinin eğimi kimi verecek? Hızı. Anlaşıldı mı? Evet, anlaşıldı diye duyuyorum. Peki mesela bir örneğimiz var. Dikkat. Ne grafiği verdi? Hemen bakıyorum. Grafiğimize baktık. V'nin T'ye bağlı grafiğini verdi. O zaman şöyle yapıyorum. Hemen şunu da yazayım ben buraya. Neydi arkadaşlar? X vardı. V vardı. A vardı. Biz neredeyiz? Şu an bize ne grafiği verildi? V grafiği verildi. Ben buradan ya buraya gideceğim ya buraya gideceğim. Eğer X'e gideceksem alan alacağım. Eğim alacaksam, yani ivmeye gideceksem ne alacağım? Eğim alacağım. Hemen soruma bakıyorum. Diyor ki bana soruda. Hız zaman grafiği verilen cismin konum zaman grafiğini çiziniz. Evet, güzel. O zaman konum zamanı bulabilmem için ne çizmem gerekiyor? Ne almam gerekiyormuş? Alan. Alan alıyorum bakın. Buranın alanı ne yapar? otuz. Bakın şu kenar otuz. Bu kenar on beş. O zaman buranın alanı ne yapar? dört yüz elli metre yapar. Bak bak bak, buranın alanını istiyor senden. Evet, burası yirmi. Burası otuz eksi on beşten on beş. O zaman burası ne yapacak? üç yüz metre yapacak. Peki buranın alanı ne yapar? Buranın alanı da on burası, on beş burası, yüz elli metre yapar dedik. Peki hemen grafiği çizelim. Bakın grafiğini çizersem şu, pardon, şöyle yapalım.
Ee, bizim şurası X grafiğimiz olsun. Şöyle çizdim. Şurası da T grafiğimiz olsun. Evet. Şurası X, şurası T. Zamanlarımı yazıyorum hemen. Burası on beşinci saniye. Burası otuzuncu saniye. Burası kırk beşinci saniye. Peki nasıl gidiyoruz? on beş saniyede bu adam ne kadar yol aldı? dört yüz elli metre yol aldı. Çizdim. Şuraya dört yüz elli yazdım hemen. dört yüz elli. Hemen çizdim vektörünü de şu şekilde oldu. Buradan buraya geldi bu adam. Devam ediyorum. Peki on beş ile otuz aralığında bu adam ne kadar yol, yol daha aldı? üç yüz metre daha aldı. Kaçtaydık? dört yüz elli metre dedik. Nereye geleceğiz? yedi yüz elli metreye geleceğiz. Şurası yedi yüz elli metre olacak. Peki şöyle çizersek. E peki burada da demek ki bu adam şurayı da şöyle de çizersek bu aralıkta almış olduğu yol olacak. Peki devam ediyorum. Son olarak otuz ile kırk beş saniye aralığında ne kadar yol aldı? yüz elli. yedi yüz elli idi. yüz elli daha eklersek ne yapar? dokuz yüz metre yol yapar. Bakın dokuz yüz metre yol yapar. Şöyle çizdim. Peki bunu da şöyle gösterirsem o da böyle yapar. Peki bu aralıklarda neden x doğrusal değil? Çünkü hızım sabit değil. Kendi içlerinde sabit ama sıfır ile kırk beş aralığında sabit değil ki. O zaman ne yapacağız? Bakalım. Şimdi neydi? X'ten V'ye gidersem ne almam gerekiyordu? Eğim almam gerekiyordu. Eğim alalım. Doğruladık mı? Bakalım. Bu grafiğin sıfır ile on beşinci saniye aralığındaki eğimi, şu üçgenin eğimi ne yapar? dört yüz elli bölü on beşten karşısı dört yüz elli, komşusu yani şu açıya bakıyorum. Karşısı dört yüz elli, komşusu on beşten otuz geldi. Bakın doğruladı. Şuradaki üçgene bakalım, küçük üçgene. Bakın buranın uzunluğu ne kadar? üç yüz. Burası ne kadar? on beş. üç yüz bölü on beşten ne gelir? yirmi gelir. Bakın bunu da doğruladık. Şuranın alanına eğimine bakarsam şu üçgenin. Buranın uzunluğu ne kadar? yüz elli metre. Burası ne kadar? Şu kısım. Şu kısımda on beş. O zaman yüz elli bölü on beşten ne geldi? on metre bölü saniye geldi. Bu da cismin hızını doğrulamış olduk böylelikle. Evet arkadaşlar, yani siz sorularda, sorularda şunu yazacaksınız hemen. Eğer bunu yazarsanız çok rahat bir şekilde soru çözümlerini yaparsınız diyorum. Bakın başka bir tane daha sorumuz var burada. Diyor ki soruda bize. Ee, konum zaman grafiği verilen hareketlinin hız zaman grafiğini çiziniz demiş. Şimdi çizelim. Hemen hız zaman grafiğini çizeceğiz. Ne verdi bize?
Şöyle yazalım ben. Buraya yazayım hemen. X, V, A. Ne verdi bu kez? X verdi. Nereye gideceğiz? V'ye gideceğiz. Neydi? X'ten V'ye gidiyorsanız eğim alacaktınız. V'den X'e gidiyorsanız alan alacaktınız. E biz neredeyiz? Şu an X'teyiz. V'ye gideceğiz. Ne almamız gerekiyor? Eğim. Eğimine bakıyorum. Bakın şu grafiğin eğimi. Şuradaki küçük üçgenin eğimi. Karşısı ne arkadaşım? yirmi. Komşusu ne? iki. yirmi bölü ikiden bu alandaki hızım on yapmaz mı? Çizeceğim şimdi şuraya. Peki buraya bakıyorum. Burada ne yapmış bu adam? iki ile dört saniye aralığında yirmi metrede beklemiş, durmuş. O zaman buradaki hızım ne? Eğim sıfır olduğu için hız da sıfır. Peki şuradaki üçgene bakarsak karşısı kaç? yirmi. Komşusu kaç? dört. yirmi bölü dörtten buranın hızı ne çıkar? beş çıkar. beş metre bölü saniye. Hemen grafiği çizelim. Grafiği çizersek şöyle olmaz mı? Bakın. <clears throat> Şu bizim hızımız olsun. Şu da bizim zamanımız olsun. Hız zaman grafiğine bakıyorum yine. Şuraya V dedim. Buraya T dedim. Peki zamanları da yerleştiriyorum. iki, dört, altı, sekiz. Şuraya da T dedik. Peki sıfır iki saniye aralığında hızımız ne kadar? on metre bölü saniye. Şöyle onu şuraya çizdik. Nerede? on. Şöyle yapalım. Şöyle biraz yukarıdan çizelim. Şöyle olacak. Evet. Sabit hızla gittik çünkü. Evet, devam ediyorum. iki dört saniye aralığında hızımız ne bakın? iki dört saniye aralığında hızımız sıfır. O zaman hızımız sıfırsa ben sıfıra çizeceğim böyle. Evet, bu kadar basit. dört altı aralığında, pardon dört sekiz aralığında hızımız ne kadar? beş. O zaman şuraya on demiştik. on metre bölü saniye. O zaman şuraya da beş metre bölü saniye diyelim. Ne kadar? Ne zaman bu? Hangi aralıkta? dört ile sekiz aralığında. Onu da şöyle çizdim. Bakın beş eşitlediğimi düşünün şu şekilde. Şöyle. İşte bu kadar. Bitti. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. E siz buradan konumu bulmak isteseniz, yani yer değiştirmeyi bulmak isteseniz altındaki alana bakacaksınız. Bakın buranın alanına. Kaç yapar? iki çarpı ondan yirmi. Verdi mi? Verdi. Buranın alanı sıfır. Orada bekle diyor sana. Peki buranın alanı ne yapar? dört çarpı dört sekiz saniye aralığında dört saniye var. dört çarpı beşten yirmi. E, hızım yirmi idi. Bir yirmi daha koydum hızıma. E, aldığım yola pardon. Ne kadar oldu? kırk metre oldu. Bakın bunu da sağlamış olduk diyoruz. Devam ediyorum. Evet. Dikkat ederseniz sadece ve sadece X ve A'nın değerlerinden yapıyorum. Bir başka soru. Hemen göz atıyorum soruma. Diyor ki soruda hız e, sayı doğrusu üzerindeki Sıfır noktasından harekete başlayan, bakın önemli bir ifade. Sayı doğrusu üzerinde sıfır noktasından harekete başlayan hareketlinin V T grafiği verilmiştir. Hareketlinin X T grafiğini çiziniz. Okey, çizelim hemen. Şimdi X'i yazdık, V'yi yazdık, A'yı yazdık. Neredeyiz? V'deyiz. Neyi istiyor benden? X'i istiyor. O zaman buraya doğru giderken ne almam gerekecek? Alan almam gerekecek. Alıyorum alanını. Buranın alanı ne gelir arkadaşlar? kırk metre. Buranın alanı sıfır. Peki buranın alanı ne gelecek? iki buradan, eksi otuz da buradan, eksi altmış metre gelecek. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Bu şunu söylüyor bize. Soru da bize zaten bir ipucu vermiş. Demiş ki sayı doğrusu üzerinde demiş. Bakın şöyle bir sayı doğrusu düşünün. Hareketlinin almış olduğu yolu çizeceğim. Şimdi diyor ki şurası sıfır olsun. Sayı doğrusu üzerindeki sıfır noktasından harekete başlayalım. Harekete başladığımızda ilk bu adam ne kadar yol aldı? kırk metre. O zaman artı kırk metre gittim. Sonra tekrar sıfır metre alamıyorum yol. Sonra ne kadar gidiyorum? Eksi altmış metre. Yani diyor ki geri dön. Eksi altmış metre gidersem nereye gelmiş olmam lazım? Eksi yirmi metreye gelmiş olmam lazım. İşte bunun grafiğini çizersem ben, bakın çizelim şöyle. Şuraya bir X dedim. Ee, şuraya da T dediğimi düşünün. Tamam mı? Şurası X grafiğimiz olsun. Şöyle yaptık. Neredeyse şuradayız. Buraya X dedik, buraya T dedik. Neydi? Bakın sıfır, zaman dilimlerinde hemen yerleştiriyorum. Şurası iki, burası dört, burası altı olsun. iki, dört, altı. sıfır iki saniye aralığında bu adam ne kadar yol alacak? kırk metre. kırk metre yol aldı. Şuraya geldi. kırk metre yol aldı. O zaman burada grafiği şöyle çizeceğim değil mi? Bakın. iki saniyede kırk metre yol almış olduk. Tamam. Çizdik. Şöyle getirdik. Sonra, sonra ne olacak? iki dört aralığında sıfır metre. iki dört aralığında hiç yer değiştirmeyeceğiz. Hiç yol almayacağız. Olduğumuz yerde kalacağız. Tamam mı? Hiçbir şekilde yer değiştirmiyorum. O zaman şöyle yaptım. Hemen onu da şöyle çizelim. Şöyle yaptım onu da. Peki dört altı aralığında eksi altmış metre. Eksi altmış metre aldırabilmem için bakın buradan eksi altmış metre gelebilmem için ne yapması lazım? Bu arkadaşın eksi yirmiye kadar inmesi lazım. Bakın bu da grafiğini bu şekilde çizmiş olacağız. Yine eğim alırsanız aynı sonucu verecektir diyorum. Bu da konum zaman grafiği olarak çizmiş olalım. Peki geldim yeşil dalga sistemine. Yeşil dalga sistemi ne diyor bize? Yeşil dalga sistemi dediğimiz şey trafikteki akışın güvenli, hızlı ve düşük maliyetiyle gerçekleştirilmesi için kullanımı gittikçe yaygınlaşan yeşil dalga sistemi kullanılmaktadır. Bu sistem trafiğin yoğun olduğu yerlerde birbirini takip eden sinyalize kavşaklardaki kırmızı ışıklara yakalanmadan geçebilmeye amaçlar. Levhada bulunan hız değerine bağlı kalarak gidildiğinde sinyalize kavşaklardaki ışıklar yeşile döner. Bakın mantığı şu. Genellikle büyük şehirlerin giriş ve çıkışlarında kullanılan ve trafiğin yoğunluğunu engellemek amacıyla e, amacıyla yapılmış olan bu bir sistem bu. Bu sistemde diyelim ki şurada bir trafik ışığımız var. Bu trafik ışığı kırmızı, sarı, yeşil renkler mevcut zaten trafik ışığımızda. Şöyle diyelim. Yine aynı şekilde yolun çok uzağında e, aralarında belirli bir mesafe var. Bu ikinci trafik ışığımız var burada. Burada da sarı, kırmızı, yeşil ışıklar mevcut. Burada başlangıç durumunda şurada bulunan bir araç düşünelim. Burada levhanın hemen trafik ışığının yanında bir levha vardır. Bu levha diyelim ki e, bize şöyle yazar. Mesela burada şöyle göstereyim. yetmiş yazar. Diyor ki bize bu yetmiş kilometre bölü saat ortalama süratle gidersen burada yakaladığın yeşil ışık burada da yeşil ışığa döner. Yani kişi, araç bu aralığı, şu x mesafesini ortalama yetmiş kilometre bölü saatle almalı. Peki hocam ben altmış beş ile almak istiyorum. Ne olur? altmış beş ile alırsan arkadaşlar ne olur? Yeşilden kırmızıya dönmüş olur. Daha e, yeşile dönmesi için beş saniye vardır. Sen bu aralıkta yine kırmızıya gelmiş olursun. Kırmızıya gelirsen ne olur? E, trafik sıkışır, trafik sıkışır. Araç dur kalk yaptığında daha çok yakıt tüketir. Dışarıya e, gaz salınımı daha fazla olur ve çevre kirliliğine sebep olur. Bunu engellemek adına ne yapıyoruz? O levhalarda, yani yeşil dalga sistemini gördüğünüz e, yerlerde süratinizi ortalama yetmiş kilometre bölü saate denk getirirseniz hep yeşil ışıkla yolunuza devam edeceksiniz demektir diyoruz. Buna da yeşil dalga sistemi diyoruz. Evet arkadaşlar, düzgün doğrusal hareketi bitirmiş olduk böylelikle. İkinci videomuz hareket konusuyla ilgili. Üçüncü videomuz olan düzgün hızlanan hareket ya da sabit ivmeli hareket kısmındaki videoyla görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla önermeyi unutmayın. Yanlış anlaşılmayan yerler varsa alt tarafa yorum olarak bırakıyorsunuz ve dönüş sağlıyoruz sizlere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.